Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere YouTube'den para nasıl kazanılır onu göstereceğim. Öncelikle yeni bir hesap açalım size özel.
Böyle kadın şeyiydi. Ben bunu dolalıyor
Hasan Yusuf Kulak.
Böyle
Gmail hesabı alacağız.
Birinci birinci hem dedim
Ne ya? YSF 46 alınmış. Hasan Yusuf Kulak olarak yapalım.
Kadar neler yaptı, neler kitabı
Şifremize girelim.
Kaset şeyi parçası değil. O sene yılın bestesi, yılın şarkısı, yılın klibi seçildi.
Doğum tarihimizi girelim.
3 tane klip aldı. Şey aldı, ödül aldı. Yılın bestesi, yılın şarkısı, yılın klibi seçildi.
Cinsiyetimizi girelim. Sonraki adım diyelim.
Evet.
Kabul edelim.
Adam 3 tane şey aldı, ödül aldı.
YouTube'da devam edelim.
Yılın bestesi, yılın klibi, yılın şarkısı ödül aldı.
Öncelikle sizin yapacağınız şey buraya yeni bir video çekmek, yüklemek. Sonra kanal resmi, kanal kapağı, yani arka plan, arka planınızı yükleyeceksiniz. Bir tane de video yükleyeceksiniz. Sonra yükledikten sonra kanal kısmına gidip burada doğrulayacaksınız. Telefon doğrulaması. Telefon doğrulaması yaptıktan sonra öbür hesabımıza geçelim. Öbür hesabımıza geçelim. Burada para kazanma seçeneği olacak. Doğruladıktan sonra para kazanma seçeneğine gelip buradan AdSense'ye kayıt ol diyeceksiniz. Kayıt olacaksınız. Eğer yaşınız küçükse bir velinizin ismini yazacaksınız. Adres, doğum tarihi, bilmem neyi, onları yazacaksınız. Telefonla oradan da doğrulayacaksınız AdSense'den. Ondan sonra doğruladıktan sonra para kazanmaya hazırsınız arkadaşlar. Ben size göstereyim. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar ben kazanıyorum.
Ben böyle kaçıncı
Bu hafta 1 lira 20 20 20 1,20 dolar kazanmışsın. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.